Böyle bir döndüm. Bu sefer de şuradan başlayalım. Abi nereden başladığımızın bir anlamı yok zaten. Her şeyi de arkadan diyoruz.
Eyvallah kanka.
Eyvallah canım, teşekkür ederim. Önce yakın. On anda gördüm lan. Oğlum herifler burada bildiğin zombi kesiyor ya. Yelek yok gene ya Allah'ım. Güzel. Tam bir devam edelim ya. Bunu basayım. Kolumla alakalı hiç hoş yorumlar yapılmayacak. Ah! Biri geldi. Hoş geldin. Li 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 li. Güzel. İyi sıyrıldık şu ana kadar.
Eyvallah kanka.
Hadi. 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 Neredesin? Nereye süründün? Oo Mehmet, teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Ama nereye süründü? Şuradan geliyor ayak izi. Galiba gördüm. Böyle bir şey yok kardeşim. Abi biliyordum ben böyle bir şeyin olacağını. Gider mi? Oha! Tam gitti. Allah tam gitti ama. Olmadı yani. Biraz ses ver be.
Yok hacı. Karşımda bir yerde de. Hemen bir ray değişimi yapıyoruz. Kendimi niye tren moduna soktum ki ray değişimi yapacağım. Botçu ölür müsün canım? Hadi be. Lan büyük şanslı adamsın ha. Sanıyorum ağır sıçtık. Herifte DBS var hacı. Tam önümde. Saçmalık ya, tırmandı aptal oyun. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Böyle hatalardan ölmekten sıkıldım. Tırmandı şuraya ya. Aa, bu şeyi vuruyor galiba. Ya arka ne alaka? Üstte herif. Ya bunu vurduk da abi şu dışarıdan sıkan birisi var ya. AMR güzel. İkincisi ne? Sanki bu Groza gördüm. Evet. Bakalım o benzin istasyonu. O benzin istasyonundan sıktı bana büyük ihtimalle o ilk atladığımda. Hiç görünen bir şey yok. Nereden sıktı? Niye göremiyorum? Kör mü oldum? Gördüm. Ben yorum yapamıyorum. Evet arkadaşlar artık yani sabrım kalmadı ya.
I got supplies.
Hadi be. Oyunun en nefretlik tipleri işte. Hangimizin 1v4 olduğunu gördük galiba. Sevgiler. Yapma bunlar. Hayır.
Hayır! Ya elimde bombayla yakalandım. Hiç bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum bir modda. Asla maç çıkartamıyorum lan. Muhabbetimiz için izleyen izlesin işte, ne yapayım yani. Çatıda. Lan gelme hemen ya. Bot bot. Beni bunlar vuranlar da bu arada. Benim için güzel bir intikam oldu. Hacı burası bitti. Bu adamlar gelirler geriye. Hacı bunlar geldiler. Ben uzar. Bunlar. Burada oynamak istemiyorum bu adamlarla. Yani muhakkak bu adamlar oyunun sonunda kalırlar. Ama oynamak istediğim oyun yeri burası değil işte. Daha indi. Bekleyeceğim oğlum sizi. Bak şurada bir tanesi. Yapamıyorum abi yorum ben artık. Yani o kadar uzak ki renderlamıyor, düşün. Abi. İki baygın. Sağdan da bot geliyor da botu boş ver şimdi. Ölecek miyim, ölmeyecek miyim? Önce bir onu netleştirelim.
Sonuncu adam öldüm.